Şimdi size şu anda Baden'de elektrik üretimle yapan bir tesisi göstermek istiyorum. Evet, Baden'de elektrik üretimi yapan bir tesis. Bakın şimdi buraya. Şimdi işte bizim Türkiye'de <clears throat> derelerimize musallat olan HES projelerine karşı, yani derelerin nasıl kurutulduğunu herkes biliyor. Bakın şimdi buraya özellikle geldim. Size göstermek için geldim buraya. Bu tesis İsviçre Baden kentinin %50 elektriğini karşılayan bir tesis şurası. Yani şu görmüş olduğunuz yer. Bakın nehir akıyor normal. Akıyor. Bak nehirde hiç sular işte tünellere alınmıyor. Herhangi bir şey yok. Görüyorsunuz. Aynı bizim eski Görele'deki elektrikçi Haydar Karaman amcanın elektrik üretmesi gibi Görele'nin elektriğini üretiyordu. Bakın nehir bu şekilde geliyor. Geliyor. Bakın. Ve bu şekilde buradan geçerken elektrik üretiyor. Yani hiç derede bir su azalması söz konusu değil. Bakın buraya görüyorsun şu tesis işte. Baden kentinin %40 ile 50 arasında elektriğini üreten bir tesis bakın. Bizde ne yapıyorlar? Mesela derenin suyunu bir HES projesinde 7 kilometre boyunca tünellere alıyorlar. İşte borularla yükseltiyorlar. 7 kilometre ileride aşağı tribünlere vurdurarak elektrik üretiyorlar. Çok vahşi bir şekilde. Bakın burası Baden Nehri. Tekrar burayı görmenizi istiyorum. Bakın. Bakın buradan nehir geliyor. Buradan tekrar devam ediyor kendi yatağında. Herhangi bir şey yok. Sadece şurada yukarıdan işte inerken su ürettiği elektrikle Baden kentinin %40 ile 50 nispetinde elektriğini üretiyor arkadaşlar. Bakın nehirde herhangi bir kuruma var mı? Herhangi bir bozulma, yani herhangi bir müdahale söz konusu değil. Bakın görüyorsunuz işte burası da Bir elektrik üretim projesi yani. Görüyorsunuz burayı. Aslında deniz dalgasından bile elektrik üretilen bir teknolojik bir dönem yaşıyoruz aslında ama tabii ki bizde olan şeyler çok vahşi bir şekilde her şeyi yakıp yıkan, mahveden bir şekle dönüşmüş durumda. Sularımız ortadan kayboluyor, deremiz kurutuluyor, dere yataklarımız beton yığınına döndürülüyor. İşte görün, İsviçre Baden kentinin elektrik üretim ihtiyacını karşılayan tesis burası. Bakın şimdi burası görüyorsunuz, nehir geliyor. Normal akışı içerisinde geliyor. Bakın şurada tesis yapmışlar. Bir yükselti yapmışlar burada. Bu yükseltiden aşağı inerken o hız süratle beraber elektrik üretiyor. Dinamoyu çalıştırıyor ve bu dinamo çalışması sonucunda da Baden kentinin %40 ile 50 aralığında elektrik ihtiyacını karşılıyor. Bakın. Bizdeki örneklerine bakın. Mesela Karadeniz'de gurbete gidenler orada göreceklerdir. Gurbete gidenler. O anlı şanlı derelerimizde su kalmamış durumda yani. Hepsi mahvedildi. Bakın görüyorsunuz işte şu anda Baden kentinin elektrik ihtiyacının %40 ile 50 civarında ihtiyacını karşılayan, elektrik üreten bir tesisteyiz. Buraya özellikle geldim. Sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Görüyorsunuz yukarıdaki nehirle aşağıdaki nehir suyu arasında herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Sadece şuradan işte su aşağı yükselti yapmışlar. Oradan aşağı inerken elektrik üretiyor ve o şekilde bu şehrin yarıya yakın elektrik ihtiyacını karşılıyorlar. Bakın tekrar gösteriyorum. Burası nehrin geldiği nokta. Geliyor bu tesisten aşağı inerken elektrik üretiyor ve nehrin bu yakasına bakın, aşağıki yakasına. Herhangi bir eksiklik olmadan su aynen devam ediyor. Hiçbir şekilde dere yatağına müdahale yok, beton yok, borulara hapsetme söz konusu değil. Yani bizde olan şekli tamamen vahşi bir şekilde bir uygulama.
Yani düşman ordusu işgal etse bir ülkeyi bu kadar zarar veremez bir ülkeye. Bakın işte İsviçre'deki hali ortada arkadaşlar. Bilmeyenlere burada görüntülü olarak gösteriyoruz. Buna göre siz de artık içinde bulunduğunuz durumu kendinizin yorumlarına bırakıyorum artık. Görüyorsunuz işte. Evet. İsviçre'den, Baden kentinden selamlar gönderiyorum. Bayramın 3. günü 11 Temmuz'da Çanakçı Vadisi'nde Çöten mevkinde saat 14'te başlayacak olan Deremize Dokunmayın, HES'lere Hayır eylemine katılmak üzere hepinizi deremize de yapılacak bu eyleme katılmaya davet ediyorum. Selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın. Deremize sahip çıkalım.